Bu hadisi ne olur iyi işitelim. Ebu Hureyre radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Sahabeler ile oturdukları bir günde dedi ki müflis kimdir? İflas eden kişi kimdir? Dediler ki ya Resulallah, bizim yanımızda müflis malını ve parasını yitiren adamdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine devam etti. Dedi ki şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat ile gelir. Şuna sövmüş, buna zina iftirasında bulunmuş, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şunu dövmüştür. Bu sebeple iyiliklerinin sevabı şuna ve buna dağıtılır. Üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları bitecek olur ise hak sahiplerinin günahları onun üzerine yüklenir ve o cehennem ateşine atılır. Subhanallah. Bu hadis Müslim'de bir bölümünde geçiyor aziz dostlarım. Ne kadar zor bir hadis değil mi? Sabahtan akşama kadar 12 saat boyunca çalışan, hatta 12 saat yetmeyip bir 80 metrekarelik daire almak için ikinci bir işi ve hatta çocuklarıyla vakit geçireceği pazar gününü de ekleyen nice kardeşlerimiz vardır ki bu emeklerinin ve gayretlerinin karşılığını tam alacağı, keyfini yaşayacağı sırada ya bir deprem, ya bir sel, ya bir savaş, ya bir hırsızlık, ya bir hikmetsiz ticaret onun elindeki daireyi aldığında ne kadar acıdır değil mi abi? Bu adam ne kadar üzülür değil mi? Hayatını adamıştır o daireyi, o arabayı, o serveti elde edebilmek için. Ama benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem bu derdi göstermek için bu sözü söylemedi. Peygamber aleyhisselamın niyeti kıyamet günü gerçekleşecek iflası onlara göstermekti. Dikkat edin kardeşlerim. Hadiste muhatap olan adam namazdan bir haber değil, oruçtan bir haber değil, namazla, oruçla, zekatla Allah'ın huzuruna getirilecek. Şu kışın en zor gecelerinde soğuk suyla abdest alıp namaz kıldığınız günleri hatırlayın ne olur.
Sıcağın en şiddetli olduğu anlardaki dudaklarınızı kurutan oruçlu halinizi ne olur hatırlayın. Cimriliğin zirve yaptığı bir anda, ruhunuzu daralttığı bir anda Allah yolunda infak ettiğiniz paraları düşünün. Allah yolunda tozlanan ayaklarınızı yetmezmiş gibi özgürlüğünüze kelepçeler vurulmanızı hepsini bir hayal edin. Ve şöyle düşünürsünüz değil mi? Tam da kıyamet günü gerçekleşmiş, insanlar hesaba doğru yürümekte, şu an cennetin içerisinde peygamberler ile olacağım. Salihlerle, sıddıklarla beraber olacağım. Şeref sahipleriyle beraber olacağım. Allah'ın nimetini onlarla beraber yaşayacağım dediğiniz anda sövdüğünüz, dövdüğünüz, lanet ettiğiniz, iftira ettiğiniz, öldürdüğünüz, malını gasp ettiğiniz insanlar sizin karşınıza konulacak. Benim karşıma konulacak. Ve bakın dikkat edin kardeşlerim. Onların içerisinde ya anneniz vardır ya babanız vardır. Ya önemsemediğiniz eşiniz vardır ya çocuğunuz vardır. Diyecekler ki Allah'ım insanların içerisinde benim şerefimi ayaklar altına alacak o kadar galiz, hakaret dolu sözler söyledi ki ya Rabbi ben o hakkı alamadım. Ben ona o sözü söyleyemedim. Ben onun gibi olamadım. Sabrettim, ağladım, kendimi paraladım. Kıyamet gününde bu anı bekledim. Bunun için sabrettim Allah'ım. Bu gafilin de hakkımı almanı istiyorum diyecek. O bir sübyan kız vardı ya. Ya bu tesettürlüdür bakma. Çarşaf giyiyor bakma da kim bilir kimlerle beraber şu gece vaktinde gelmiştir. Bir de diyor ki Kur'an kursundayım. Bir de diyor ki insanlara Kur'an öğretiyorum. Diyen Meryem gibi olan iffet sahibi kızlara hiç aldırış etmeden zina iftirası edenler. Sen istediğin kadar de Allah'ım ben emir kuluydum. Bana öldür dediler öldürdüm. Bana vur dediler vurdum. Bana döv dediler dövdüm. Söv dediler sövdüm. Bilgisayarın tuşuna bas. Afgan halkını toprağın dibine göm. Suriyeli çocukları yetim bırak. Kadınların namuslarını kirlet. Vallahi Allah'ım ben bunu emir kulu olmamdan dolayı yaptım. İstediğin kadar çırpın. İstediğin kadar çırpın. Allah'ım ben aynı zamanda namaz kıldım. Geçtim tankların arkasında insanları ezdim. Sonra da gittim Mescid-i Haram'da namaz kıldım. İstediğin kadar delil getir namazını. Allah'ım Ben bunu yaptıysam ümmeti Muhammed'in maslahatı için yaptım. İstediğin kadar delil getir. Allah diyecek ki kalk. Neden öldürüldüğünü bilmeyen çocuklar kalkın. Neden işkence yapıldığını bilmeyen erkekler kalkın. Neden iffetleri, namusları kirletildiğini bilmeyen kadınlar. Diyecekler ki Allah'ım biz bunun için sabrettik. Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Çeçenistan'da, Bosna'da, 100 yıl önce Anadolu topraklarında Allah'ım bu anı görmek için sabrettik. Bu anın hakkını almak için sabrettik. Vallahi zerresini bırakmayacağız diyerek insanlar huzurumuza çıkarlarsa Allah diyecek ki bunun iyiliklerini alın, haksızlık yaptığı kişilerin üzerine koyun.